Öldüreceğim seni Osman. Bitirdin bizi ya, bitirdin.
Abla Allah aşkına gel. Gel bir sakinleş, bir otur.
Aylin, Allah aşkına yeter artık ya. Perişan ettin kendini ağlamaktan. Yeter.
Ya ben ağlamayayım da kim ağlasın ya? Arabam var, binemiyorum. Bankada param var, dokunamıyorum.
Be kuzum. Ben bir su getireyim.
Aylin bak, Metin babanın teklifini düşünebilirsin. Alt kat boş. Gayet rahat edersiniz. Hem beraber yaşamış oluruz. İçinize sinerse tabii.
Güneş bile girmez o eve. İki oda bir salon. Ah Osman ah.
Al kuzum. Al iç biraz. Hadi hadi.
Hadi iç suyunu.
Hadi iç.
Anne benim gitmem gerekiyor. Eğer bir şeye ihtiyaç olursa ararsınız, tamam mı?
Tamam tamam.
Sen de kendini bu kadar hırpalama.
Aylin. Kuzum.
Anne. Osman mı geldi? Sesinden tanıdım. Sakın eve aldım deme bana onu.
Aylin, Aylin, Aylin Allah aşkına bir sakin ol ya. Bir saçmalama. Kocan o senin.
Ya ne kocası ya öyle.
Ya Aylin, çocuk söyledi ya, daha ne yapsın? Aldatma falan yok diyor.
Gelmeseymiş. Bir kere de gelmeseymiş ya.
Ya Aylin bir dur ya.
Kedi olalı bir fare tuttu. Yıllar sonra yüzüm güldü benim ilk kez anne ya, ilk kez. Böyle bir evim oldu. Tapuda fotoğrafım. Ev işinden kurtuldum. Biri kahvemi getirdi. Çamaşır bulaşık düşünmedim. Tuvalet fırçalamadım. Ben ilk kez tırnak uzattım anne ya. Kapıda arabam. Elbise nedir bildim. Kollarımdakiler ilk defa gerçek. İki insanla tanışınca hemen ayakkabına bakıyorlar. Ben eksiğim var mı diye düşünmedim. Bakkalda, markette etiketine bakmadan alışveriş yaptım. Param yetecek mi diye düşünmeden. Böyle bir hayat varmış. Ben ilk kez gördüm. Benim hakkım değil miydi bunlar?
Hakkın. Hakkın tabii ama yani Osman da...
Tamam, atadan babadan zengin değilim ama ben de insan değil miyim? Ya kaygı duymadan geleceği düşünmek mümkün değil mi? Vitrin bakıp almadan dönme diyetimi ödemedim mi ben? Otobüse binip dolmuş bekleme sıramı sanmadım mı? Ya ben bir kerecik mutlu oldum hayatımda. Eksiksiz tam. Ömrümün sadece 4 yılı. Şimdi paramparça oldu her şey. Hep onun yüzünden. Bana ailesine sahip çıkamadı.
Yok yok. Yani öyle deme. Bak Osman da çok çalıştı, didindi. Kızları için, senin için. Zaten şimdi de çok pişman görünüyor. Bir konuşsanız. Bak her şey düzelecek.
Ne konuşacağım onunla ya? Yine yalanlarını mı dinleyeceğim?
Tamam Aylin. Yalnız ben şimdi gitmek zorundayım. Ceylin ilk defa olarak benden yardım istedi. Anne gel bu akşam bizde kal dedi. O da benim evladım. Ama bak şu kadarcık hakkım varsa. Lütfen. Sen gene ona inanma. Gene sen onun suratına bakma. Ama dinle. Sonra çok pişman olursun Aylin.
Git anne. Sen de git. Aylin alttan alsın. Aylin sineye çeksin. Aylin hep kurban. Siz gidin.
Anne, bak lütfen sakin konuşun olur mu? Ben de seninle aynı yerdeyim, sinirim tepemde. Şu yüzüğün çıkması an meselesi. Nikah yok, çocuk yok, her an gözüm dönebilir. O yüzden birbirimizi gaza getirmeyelim. Sakin olalım. Tamam?
Tamam. Niye geldin?
Aylin gidecek yerim mi var? Evim burası benim.
Bizim evimiz yok ki. Evsiziz biz. 3 kuruşa sattın. Bitirdin beni.
Her şeyi mahvettim. Tamam yani kabul.
Ama ben yeniden yapacağım. Her şeyi yeniden düzelteceğim, tamam mı? Yani burayı nasıl yaptıysam yine yapacağım. Tek tek yemin ederim bak, kaybettiğimiz ne varsa tek tek geri kazanacağız. Ben seni tekrar mutlu edeceğim Aylin.
Yalan dolanla mı? Çalıp çırparak mı? Bak iki kız büyüyor bir evde. Haram lokma sokarak mı? Osman, ben sana ömrümü verdim. Gençliğimi. Babam haksız yere suçlandığında yanımdaydın. Kahrımı gördün. Şimdi aynı şeyleri yaşatmak için mi çaba?
Aylin öyle deme ne olur yani.
Ne demeyeyim Osman? Bak, yalanla kurduğun hayat yalan oldu işte. O yüzden kalsın, boş ver.
Yani peki ne istiyorsun? Boşanmak mı?
Elif olmasa çoktan kapının önüne koyardım seni. Gerçi hala koyabilirim ama.
Ya ben hiçbir şeyi isteyerek yapmadım. Ben istedim ki siz daha rahat.
Yeter Osman, yeter. Ben dinlemek istemiyorum artık. Şu başımdaki ağrı var ya, senin yüzünden. Bir güldürdün, onu ağlattın be Osman.